Bazı hastalıklar için sadece çeken bilir tanımını kullanmak aslında oldukça doğru bir durum. Fibromiyalji de bu anlamda en öne koyduğum hastalıklardan biri. Bir fibromiyalji hastasının çektiğini ne yazık ki sadece başka bir fibromiyalji hastası anlıyor. Şimdi size fibromiyaljinin kabaca tanımını, belirtilerini ve nedenlerini sıralamaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Fibromiyalji kaslarda, bağ dokuda, yumuşak dokuda yaygın bir şekilde ağrı hissettiğimiz bir hastalık. Üstelik tek bulgusu da bu ağrı değil. Bunun yanında kronik yorgunluk, halsizlik, dikkat dağınıklığı, depresif duygu durum gibi birçok bulgu da fibromiyaljiye eşlik edebiliyor. Üstelik bu hastalık birkaç günlük bir hastalık değil. Bir tutunanın seneler boyu bununla mücadele etmesine neden olabiliyor. Şimdi isterseniz kısaca fibromiyaljinin belirtilerine bakalım. İlk sırada yaygın kas ve iskelet sistemi ağrısı var. Bir fibromiyalji hastasının kolunun belli bir noktasına, boynunun belli bir noktasına, bacaklarına dokunduğunuz zaman ağrıyor cevabını almanız oldukça muhtemel bir durum. Yani fibromiyalji hastasının dokunduğunuz yeri ağrır. Bu bizim tanıda en önemli noktalardan biri. İkinci sıradaysa uzun süren yorgunluk var. Birçok fibromiyalji hastası ağrılarının, yorgunluğunun uzun süre dinlenmesine rağmen geçmediğini ifade eder. Üçüncü sıradaysa uyku kalitesindeki bozukluk var. Birçok fibromiyalji hastası gece uykularının düzensiz olduğunu ve sık uyandığını ifade eder. Dördüncü sıradaysa sabah tutukluğu var. Birçok hastada görülüyor mu diyemem. Ama bazı fibromiyalji hastalarında sabah tutuk uyanma durumu var. Beşinci sıradaki fibromiyalji belirtisi ise konsantrasyon güçsüzlüğü ve unutkanlık. Santral sinir sistemindeki etkileri sebebiyle sadece vücudu değil beyni de etkileyen bir hastalık fibromiyalji. Altıncı sıradaki bulgusu ise baş ağrısı. Evet, ne yazık ki fibromiyalji hastalarının büyük bir kısmının kronikte baş ağrıları var. Yedinci sıradaysa sindirim sistemi bulguları var. Birçok fibromiyalji hastasının kabızlık sorunuyla baş başa olduğu biliniyor. Aynı zamanda irritabl bağırsak sendromu hastalığı da bu hastalarda normal topluma göre oldukça sık. Hastalığın tanımını yaptıktan ve bulgularını söyledikten sonra isterseniz sırayla nedenlerinden bahsedelim. Hastalığın nedenlerinden en önemlisi santral sinir sistemindeki duyarlılığın normal insanlara göre artmış olması. Yani bu insanların beyin hücreleri, omurilik hücreleri, sinir hücreleri normal insanlarda ağrı üretmemesi gereken duyguları ağrı olarak algılayabiliyor. İkinci sıradaysa genetik yatkınlık var.
Yani siz fibromiyalji hastasıysanız ya da annenizde babanızda fibromiyalji varsa bir yakınınız sizin için risk barındırıyor. Çocuğunuz, kardeşiniz de fibromiyalji hastası adayı. Dolayısıyla genetik yatkınlık fibromiyalji nedenleri sırasında en önde gelen faktörlerden bir diğeri. Fibromiyaljinin duygu durumdan etkilendiğini bilmek aslında çok önemli. Yaşadığınız fiziksel travmalar, duygusal travmalar sizin için fibromiyaljinin ana nedenlerinden biri olarak karşımıza çıkabiliyor. Dördüncü sıradaki nedense kronik viral ve bakteriyel enfeksiyonlar. Evet, vücuttaki belli enfeksiyonlar bizim fibromiyaljimiz için önemli tetikleyiciler olabiliyor. Beşinci sıradaki nedense uyku bozuklukları. Uyku bozuklukları fibromiyaljiyi, fibromiyalji de uyku bozukluklarını tetikleyebiliyor. Yani düzenli uyumayan, sağlıksız uyuyan bir insansanız fibromiyalji için ciddi bir adaysınız demektir. Altıncı sıradaysa hormonal dengesizlikler var. Fibromiyalji hastalarının çoğunun kadın olduğunu bilmek bu konuda önemli. Adet döngüleriyle beraber değişen hormonal dengesizlikler bunun için çağrıcı bir faktör. Aynı zamanda serotonin oranları da fibromiyalji için önemli nedenlerden biri. Bu videoda size fibromiyaljinin ne olduğunu, nedenlerini ve risk faktörlerini sıralamaya çalıştım. Bu gibi videoların devamı için bu videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.